S, H, E, Ses deneme.
Bak bakalım oğlum, bak bak.
S, prova. Prova beş. Prova bir, iki, üç, dört, beş.
İlk defa geldik, Ünye'den geldik. Ee, gerçi ben takip ediyorum kendim de şey olduğu için. Yani nereye geldiğimizi canlı örnekleriyle görmek tabii tabii başka, bambaşka bir duygu.
Türkiye,
Hakikaten gurur, gurur duyduk.
evet.
Ee, biliyorum, biliyorum.
Türkiye'nin ilk uçan aracı e, Cezeri.
Yani
E, yakından incelediniz. Nasıl buldunuz?
çok güzel, çok güzel. Ee, ben diğer standları da gezdim. Hürkuş'u, efendim T B ikiyi, efendime söyleyeyim diğer e, insansız hava araçlarını, <clears throat> Akıncı'yı, hepsi mükemmel. Bunlar yani bizim ilerlememizde birer öncü, yani dinamik. Ee, bundan sonra bizim, ben şuna inanıyorum ki yapamayacağımız, ulaşamayacağımız nokta kalmamış.
Ses deneme bir, iki, üç, dört, beş.
İlk defa görüyorum. Ee, şöyle bir durum var. Yani sırf bunları görebilmek için sabah dörtte Trabzon'dan yola çıktık arkadaşlarımızla. Ee, sabah sekiz buçuk dokuz civarı buradaydık.
Hey. Ses deneme bir, iki, üç, dört, beş.
Bu sıcak altında gelmiş bunları inceliyoruz ama gerçekten bu sıcağa rağmen değer yani. Gelmeyenler çok şey kaybettiğini düşünüyorum. Yani devletimizin yapmış olduğu bu imkanlar, hani uçaklar olsun, ne bileyim, ya her türlü bombalar olsun, uçaklar olsun, gerçekten muhteşem derecede. Yani herkesin gelip görmesi gerekiyor bunları.
Özellikle Cezire'yi
Özellikle Cezeri, yani hani eskiden böyle uzay filmleri olurdu, bilim kurgu.
uçan araç.
Bunlar gerçekten böyle somut hale dökmüşler. Tebrik ediyorum gerçekten yani.
Gerçekten gurur verici. Daha önce İstanbul'daki e, fuara katılmıştım. Trabzon'dan arkadaşlarla sabah beraber buraya geldik. E, mühendislerimizin gerçekten emeklerini, azimlerini e, görmek için buradayız.
Prova bir, iki, üç, dört, beş. Şu an her yer açık. S.
Daha önce.
Cezeri'yi daha önce İstanbul'da görmüştüm diye diğer fuarda. Tekrardan görmek istedik. Buralara kadar geldik. İnşallah bundan sonraki diğer fuarlara da gitme imkanlarımız olur.